Kıbrıs Rum siyasi partileri Türkiye'de pazar günü yapılan genel seçimden çıkan sonuçları Kıbrıs sorunu merkezli değerlendirdi. Fileleftheros gazetesi haberi Kıbrıs partilerinden seçim sonuçlarına çifte okuma. Bazı güçler işaret bekliyor, diğerleri değişiklik ummuyor. Kıbrıs sorunundaki gelişmelere dayalı yorumlar başlığıyla aktardı. Gazeteye göre Kıbrıs Rum Meclis Başkanı Yannakis Omiru seçim sonuçlarının Erdoğan'ın işlediği korku, güvensizlik ve toplumda derin bölünme ortamının ürünü olduğunu söyledi. Omiru bunda siyasi müsamaha göstermekle suçladığı Avrupa Birliği'nin büyük sorumluluğu olduğunu da savundu. Omiru, Türkiye'nin Kıbrıs sorunundaki tavrını değerlendirirken kimsenin şu ana kadar izlenen politikada büyük bir değişiklik beklememesi gerektiği görüşünü ortaya koydu. DİSİ Başkanı Averof Neofitu seçimlerin tamamlanmasından ve siyasi engellerin kaldırılmasından sonra Türkiye eğer söylediklerinde samimi ise Kıbrıs sorununa Kıbrıslı Rumlar ve Kıbrıslı Türkler tarafından müşterek kabul edilebilecek sürdürülebilir bir çözüm bulabiliriz dedi. Neofitu, Kıbrıs sorununa çözümün bölgedeki bütün paydaşlara olumlu etkileri olacağı ve Türkiye'nin üyelik müzakerelerine yeni bir ivme katacağı görüşünde. AKEL'de Omiru gibi seçim sonuçlarının korku, güvensizlik ve terör ortamının sonucu olduğu iddiasında bulundu. Türkiye'de artık Kıbrıs sorunu dahil ülkenin karşı karşıya bulunduğu sorunlarda işaretler vermesi gereken tek parti iktidarı bulunduğuna işaret eden AKEL, çünkü Kıbrıs sorununda Birleşmiş Milletler'in ilgili kararlarına, Doruk anlaşmalarına, uluslararası hukuk ve Avrupa hukukuna dayalı bir çözüm olup olmayacağını Türkiye'nin kararı belirleyecek iddiasında bulundu. DİKO, seçim sonuçlarının ve bunların Kıbrıs sorununa etkilerinin Kıbrıs Rumlar tarafından tutarlılıkla ve aşırıya kaçmadan değerlendirilmesi gerektiği görüşünü ortaya koydu. Önemli olan Erdoğan'ın partisinin daha çok oy alıp almadığı değil, müzakerelerdir vurgusu yaptı. EDEK'te açıklamasında Erdoğan'ın seçimlerdeki zaferinin Kıbrıs sorununa olumlu tavır olarak yansıyacağını umanlar gerçekleri anlamamış görünüyor. Erdoğan'ın zaferinde çıkarımız olduğu iddiası siyasi saflıktır ve Kıbrıs sorunundaki Türk politikasında değişiklik beklemek yanılgıdır görüşünü ortaya koydu. Vatandaşlar İttifakı açıklamasında şimdi tek başına iktidar olan Erdoğan'ın daha uzlaşıcı olacağı aşırı iyimserliğe kapılmıyoruz. Hükümet sonuçlara gerçekçi bakmalı ve Sayın Akıncı'nın yaptığı gibi kutlama yapmamalıdır dedi. Euroko, Erdoğan'ın Türkiye'nin tavrını değiştireceğine inanmak yanılgıdır. Aksine otoritesinin alanı kendisini çok daha uzlaşmaz yapacaktır ifadesini kullanırken Ekologlar ve Çevreciler Hareketi böyle bir ülke liderinin neosultanlık eğiliminde görünen bir liderin Kıbrıs sorununda demokratik ve adil bir çözüme müsaade edeceğine inanmak tehlikeli bir müptelalıktır dedi.